Binlerce yıldır gökyüzüne bakıp o parlayan beyaz küreyi, yani ayı merak ettik. Orada ne var diye sorduk durduk ve bir gün nihayet cevabı bulduk. Ama asıl bomba soru o zaman geldi. Madem gittik, neden elli küsür senedir tek bir adım bile atmadık? Takvimler bin dokuz yüz altmış dokuzu gösterdiğinde bütün dünya nefesini tuttu. İnsanlık tarihinde ilk defa başka bir gök cismine ayak basıyordu. Ne büyük bir başarı. Ama sonra ne olduysa oldu. Sadece üç yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide her şey bıçak gibi kesildi. İşte bu büyük gizem bizim de bugün peşine düşeceğimiz soru. Aradan yarım asır geçmiş, teknoloji almış başını gitmiş ama biz hala neden Ay'a geri dönmedik? Gelin bu işin aslını astarını birlikte çözelim. Şimdi bu gizemi çözmeye en temel, en dünyevi sebeplerden başlayalım. Yani para ve siyasetten. Çünkü kabul edelim, Ay'a gitme meselesi aslında bilimsel bir meraktan çok daha fazlasıydı. Rakamı görüyorsunuz, iki yüz elli milyar dolar, hem de bugünün parasıyla. Şöyle bir durup düşününce akıl almaz bir para değil mi? Bütün bir ülkenin kaynaklarını tek bir hedefe akıtması demek bu. Peki neydi bu kadar büyük bir harcamayı mantıklı kılan şey? İşte bütün meselenin kilit noktası tam da bu. Olay aslında bilim falan değildi. Olay Soğuk Savaş döneminde Amerika ile Sovyetler Birliği arasındaki o acımasız uzay yarışıydı. Yani resmen bir güç gösterisiydi. Kim daha üstün sorusunun cevabıydı. Ve Ay o yarışın büyük finali, yani bitiş çizgisiydi. İşte bu söz aslında her şeyi açıklıyor. Yarışı kazandık, artık tekrarlamaya gerek yok. Amerikalılar bayrağı Ay'a diktiği anda o politik amaç da yerine gelmiş oldu. Görev tamamlanmıştı, e hay böyle olunca o devasa bütçelerde, o siyasi destek de bir anda buharlaştı. Ama durun, hikaye sadece para ve siyasetle bitmiyor. Madalyonun bir de diğer yüzü var. İşin inanılmaz tehlikeli ve teknolojik olarak ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğu gerçeği. Apollo on üçü hatırlarsınız, hani o meşhur Houston bir sorunumuz var anı. Görev sırasında yaşanan o patlama, Ay yolculuğunun aslında ne kadar riskli, ne kadar ölümcül olabileceğini bütün dünyanın suratına çarptı. Evet, astronotlar bir mucize eseri kurtarıldı ama bu olay NASA'ya çok net bir mesaj vermişti. Mesaj şuydu: bir daha bu kadar şanslı olmayabiliriz. Riskler öyle halının altına süpürülecek gibi değildi. Tek bir astronotu bile kaybetme düşüncesi programın üzerinde inanılmaz bir baskı yaratıyordu. Güvenlik artık her şeyin önündeydi. Ve şimdi sıkı durun, çünkü işin en akıl almaz kısımlarından birine geldik. O devasa roketleri Ay'a götüren bilgisayarın gücüne bakın. altmış dört kilobayt. Şu an cebinizdeki ortalama bir akıllı telefonun belleği ise altı milyon kilobayttan fazla. Yani aradaki farkı düşünebiliyor musunuz? Bu resmen pilotların o karmaşık yolculuğu neredeyse hesap makinesiyle yapması gibi bir şeydi.
Mühendisler de bunun farkındaydı, yani o dönemin teknolojisiyle yapılabileceklerin sonuna ama gerçekten en sonuna geldiklerini anladılar. En ufak bir hata, küçücük bir sinyal kaybı astronotların uzayın derinliklerinde sonsuza dek kaybolması demekti. Bu riski daha fazla alamazlardı. Bu yüzden de devam projeleri birer birer iptal edildi, rafa kalktı. Ee, yarış bitti, tehlikenin boyutu anlaşıldı. Peki sonra ne oldu? Uzay araştırmalarının rotası tamamen değişti. Gözler artık farklı ufuklardaydı. Artık mesele gidip gelmek değildi. NASA'nın yeni hedefleri vardı. Uluslararası Uzay İstasyonu'nu kurmak gibi. Yani uzayda sürekli yaşamak. Mars'a robotlar yollayıp orayı keşfetmek. Jüpiter'e, hatta daha ötesine sondalar gönderip Güneş sisteminin sırlarını çözmek. Ay bu büyük planların yanında bir süreliğine sanki önemini yitirmiş gibiydi. Tabii bu resmi açıklamalar herkesi ikna etmeye yetmedi. Durun bir dakika diyenler oldu, bu kadar basit olamaz. Yarım asırlık bu sessizlik haliyle bir sürü komplo teorisini ve gizemli soruyu da beraberinde getirdi. NASA bizden bir şeyler mi saklıyordu? Neler yok ki bu teorilerde? Ay yüzeyinde görüldüğü iddia edilen garip ışıklar, resmi fotoğraflarda bir türlü açıklanamayan hareketli gölgeler, hatta gizli tutulan ses kayıtları ve ayın karanlık yüzünde uzaylı yapıları olduğu söylentileri. Şimdi bunların hiçbiri kanıtlanmış şeyler değil tabii ki ama bu hikayeler o acaba sorusunu hep gündemde tuttu ve ayın etrafındaki o gizem perdesini daha da kalınlaştırdı. Ve geldik günümüze. O yarım asırlık uzun sessizlik nihayet bitiyor. Evet, Ay'a geri dönüyoruz. Ama bu seferki dönüşün sebepleri eskisinden çok ama çok farklı. Doğru duydunuz, yepyeni bir uzay yarışı başladı. Ama bu kez sahada sadece iki süper güç yok. NASA'nın yanında SpaceX gibi özel şirketler, Çin gibi yeni ve iddialı ülkeler var. Ve NASA'nın Artemis göreviyle hedef çok net. iki bin yirmi altıya kadar insanları tekrar Ay'a indirmek. Ama dediğim gibi bu kez amaç çok daha büyük. İşte en temel, en can alıcı fark da bu. Eskiden amaç neydi? Gidip bir bayrak dikmek, biz geldik demek. Ama şimdi amaç sadece ziyaret etmek değil. Bu defa amaç orada kalıcı olmak. Peki neden kalıcı olmak istiyoruz? Çünkü Ay'da artık çok değerli bir şey bulduğumuzu biliyoruz. Su buzu. Bu ne demek? İçme suyu demek, nefes alacak oksijen demek, hatta ve hatta roket yakıtı demek. Yani Ay artık sadece gidilecek bir yer değil. O, Mars'a ve daha uzaklara yapacağımız yolculuklar için hayati bir üs, bir sıçrama tahtası. Yani aslında olaya şöyle bakmak lazım. Geride kalan o elli yıl bir pes ediş değil, tam tersine bir hazırlık dönemiydi. Teknoloji gelişti, bilimsel hedeflerimiz netleşti, motivasyonumuz değişti. Ve şimdi işte o doğru zaman geldi, İnsanlık Ay'a dönmek için artık gerçekten hazır.
Ay, onca zamandır sessizce bizi bekliyor ama hala insanlığın sırlarını saklıyor. Belki de bu yeni yolculukta ayın yüzeyinde sadece taş ve toz değil, hem geçmişimize hem de geleceğimize dair çok daha büyük cevaplar buluruz, kim bilir. Yolculuk yeniden başlıyor.